Herkese selam, Haber Gündem Özgün kanalına hoş geldiniz. A K P Konya Milletvekili Halil Etyemez, Türk lirasındaki değer kaybı ve artan gıda fiyatlarına ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Halil Etyemez Konya'da yerel bir televizyon kanalına konuştu. FETÖ'nün bir takım hadiseler denediğini ve buradan sonuç alamayınca ekonomi üzerinden saldırı yaptığını ancak ülkede bir yokluğun olmadığını söyleyen Etyemez şu ifadeleri kullandı. Bakın gaz çıkartmaya başlıyoruz. İçerideki muhalefet hani niye çıkartmadınız diyor. Bunun bir takım teknik boyutu var. Duyuruyu yaptık. Tespit ettik. Çalışma yapılıyor. Gemilerimiz iş başında ama bundan rahatsızlık duyuyorlar. Terörle ilgili de sınır ötesinde adam yanı başımızda bir takım örgütlenmeler yapıyor. Biz buna müdahale ediyoruz. Bize karşı silah çeviren adamla barış mı yapacağız? Biz demeyiz, biz öyle yapmayız. Buralardan sonuç alamayanlar yıllarca gezi olayları denediler. FETÖ bir takım hadiseleri denedi. Buradan bir sonuç almadılar. Gelip şimdi milletin cebindeki paraya, mutfağındaki ekmeğe saldırmaya çalışıyorlar. Çok net söylüyoruz, ülkede yokluk denen bir şey yok. Her şeyde bolluk ortada ama birileri para kazanacak diye olayı manipüle ederek buradan bir kargaşa çıkartmanın hesabını yapıyorlar. Buradan bir sonuç alıp Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti düşmanlığı, millet düşmanlığı yapıyorlar. Siyasi rant elde edeceksin diye bu ülkenin kaybetmesini istemek doğru değil.